Bu ses senin içindeki hakikate dokunmak için burada. Derin bir nefes al ve şimdi kendine biraz daha yaklaş. Er-Rahim, sonsuz merhametin nazik dokunuşudur bu. Yaradan seni sadece yaratmadı. Seni her an yeniden inşa ediyor. Ve sen kendi içinde bir inşa halindesin. Sabırla her gün biraz daha. Hayat başımıza gelenler değildir dostum. Onlara nasıl karşılık verdiğimizdir. Ve sen seçiyorsun artık. Tepki vermek yerine bilinçle yanıt vermeyi seçiyorsun. Kızmak yerine anlamayı, kaçmak yerine kalmayı seçiyorsun. Bugün belki yorgunsun. Belki kaç kere düştüğünü bile hatırlamıyorsun. Ama şunu unutma. Her düştüğünde seni kaldıran güç, o sonsuz rahmetle senin içinde yeşeren iradedir. Kendine merhamet göster ama kararlılığından ödün verme. Çünkü merhamet zayıflık değildir. Merhamet kendine verdiğin bir izindir. Yeniden başlamak için, yeniden inşa etmek için. Unutma sevgili dostum. Sen Rabbinin Sabur ismini örnek alansın. Sabır, beklemek değil sebat etmektir. Zorluklar içinde kendi merkezinde kalabilmektir. Bugün bir adım daha at, biraz daha diren, biraz daha sadeleş ve unutma, senin yürüyüşünü izleyen melekler var. Senin duanı bekleyen bir gelecek var ve senin içinde o ilahi kıvılcım karanlıktan asla korkmuyor. Çünkü o zaten onun nuruyla yoğrulmuş. Şimdi derin bir nefes al ve kendine fısılda. Ben güçlüyüm. Çünkü içimde merhamet var. Ben kararlıyım. Çünkü içimde sabır var. Ben yürümeye devam ediyorum. Çünkü Yaradan her adımımda benimle. Amin.